Yok, kesin.
Ekrana yansıtamayacağım çocuk olduğu için ama Leyla karşıdaki ekrandan görebilecek çocuğunu. Leyla, Leyla buraya bak.
Tamam.
Hadi verin artık görsün evladını. Bak senin evladın.
Yavrum. Annem. Kurban olurum.
Kocaman adam olmuş ya.
Ya çok tatlı.
Anneciğim.
Ay bak yüzüne bak Leyla.
Ay annem, aynı babası.
Ay canım.
Annem, gel yanıma yavrum, yavrum. Ben seni çok özledim annem.
Leyla büyümüş, ha?
Evet büyümüş ama annesiz çocuk olmaz.
Değişmiş mi?
Ne kadar da güler yüzlü.
Çok.
Kurban olurum ben sana anneciğim. Ya.
Şimdi okula gitmiyor mu bu çocuk?
Gitmiyor avukat hanım. Benim çocuğum bu hallere düşecek insan değildi. Sağ olun.
Bak yıllar sonra Leyla, ekip arkadaşlarım hafta sonu Van'dalardı. Aradılar, taradılar, bu çocuğa nasıl ulaşabiliriz dediler. Sen gör diye, sen konuş diye ekip arkadaşlarım var olsunlar, buldular. Sezer'in yaşadığı eve gittiler.
Evet, burada yaşıyor.
Leyla nasıl büyümüş en son bıraktığında?
Evet, çok küçüktü. Götürdüğünde 4 yaşındaydı işte. Büyüdü ama Fulya Hanım.
Hı?
Yani annesiz çocuk olmaz. Anne şefkatine ihtiyacı var benim çocuğumun. Baba yok, benim yetim çocuğum. <laughs> Benim çocuğumun yani eğitim durumuyla da oynuyorlar.
Okula da göndermiyorlar.
Çünkü velayeti bende olduğu için okula almıyorlar.
Hı hı.
Her gün beni okul arıyor yani.
Aslında suç.
Şimdi evet, evet.
İlköğretimden mahrum bırakmak suç.
Hayır, o çocuğun zaten babası ölmüş, baba mezarda.
Bir de
Milli eğitimi
Bir annesi
anneden alıyor.
ihbar etmek.
vardı, anneden de ayırmışsınız ama bir bağlanalım mı bana? İstihbarat şefimiz Gizem Gündoğdu, senin evladının olduğu o evde.
Bağlanın. Tamam.
Senin eski görümcen Şilan bizim Gizem'in yanında. Bir bağlanalım, bir karşı karşıya gel.
Ay, sevmediğim çıktı yine karşıma.
Sormak istediklerin vardır. Leyla? İşte Şilan. Şilan merhaba, selamlar.
Merhabalar ablam.
3 yıldır, 4 yıldır, yaklaşık 4 yıldır siz bakıyormuşsunuz Sezer'e.
4 yıl değil, 4 yıl. Bak ablam, siz onu çok dinlediniz. Şimdi konuşma hakkı benim.
Dinliyorum.
Ben konuşacağım. O kadın diyor ya, çocuğumu kaçırdılar. Ve da devlet geldi kapıma. Devlet kaç defa benim kapıma geldi? Devlet hiçbir sefer benim kapıma gelmedi. Bu yalan hitap. Bunu hiç kabul etmiyorum. Gelsin, bak emniyete gideceğiz. Bakın hangi gün devlet benim kapıma gelmiş ki ben çocuğu saklamışım, gizlemişim. Ne zaman analık görevi yapmış? Bu çocuk 10 günlükken çocuğu bıraktı, kaçtı gitti. 10 günlükken. Ben onunla çıktım gittim karakola. Dedim ki Leylo, dedim sen niye çocuğun? Benim babam ona dedi ki, dedim kızım sen gitmek istiyorsan senin harçlığını, yol paranı verelim, çık git. Hayır asla baba. Benim kardeşimin kırkı çıkmadan biz kız kardeşler hangi gün ona demişiz ki ben seni kardeşimle nikahlayacağım? Şimdi bir mahalle komple Allah şahididir. Komple. Hangi gün kendi soruyorum. Leyla senin oğlun hangi yemeği seviyor canım? Tek sorun bu sana.
Benim çocuğum her yemeği seviyordu benim yanımdayken.
Hangi yemek biliyorsun?
Her yemeği yerdi.
Kes sesini, sen orada çok yalan konuşuyorsun.
Kes sesini bana diyemezsin sen.
Bak ben çocuğu kaçırsaydım var ya seninle görüş.
Benim çocuğumu bana ver, ver. Yeter artık ya, yeter. Ver çocuğumu bana ya.
Vermeyeceğim. Sen doğru. Sen bunca yıl yokken.
Vereceksin, nasıl vermiyorsun?
Bak ben şeyle konuşmak istiyorum. Sen çık devrede. Sen çok konuştun. Sıra bende.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.